Oyun Karavanı'nın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Tekkit moduyla karşınızdayız. Hemen evimizi kurarak başlamak istiyorum. Öncelikle bir oil. Oo evet. Hemen oil var burada. Hemen şunu öldüreyim de bir. Abi sonra şey sıkıntısı oluyor ya. Wool sıkıntısı oluyor. Gece zombilerle maceraya giriyoruz. Bir FPS sıkıntısı. Hop, şunu da aldık. 2 oldu. Evet, bir koyun da orada var. Onu da alalım. Yatak sıkıntımızı aradan çıkarıp bir gidelim oil'e bakalım. Hop, tamam. Oil ne taraftaydı? X'e bir basayım. Evet, oil o tarafta. Hemen oil'e doğru gidiyoruz. Bakalım oil nasıl? Oo evet, bu oil bize ömür boyu yeter arkadaşlar. Hemen biz buradan şu ağacı kesip işe başlayalım abi. Hemen şuradan modumuzu alalım. Yavaş yavaş başlayalım. Evet. Hadi evladım. Birkaç tane alıp bir crafting table yaparız. Ondan sonra hemen de bir cobblestone bulup onu da alalım. Cobblestone'la beraber de hızlı hızlı evimizi yapmaya başlarız. Burada bir FPS sıkıntısı var ama anlayamadım. Neyse. Hemen şunu odun, bir crafting table. Hop. Şunu şuraya şöyle, şuraya şöyle koyalım. Hop, stick yapalım. Birkaç tane stick lazım. Abi bir FPS sıkıntısı var, fark ettim. Ben şunu şuradan alalım. Shovel. Biraz pickaxe, bir tane pickaxe yapalım. Hemen aşağıya doğru biraz kazıp sonra da hop şuradan bir buradan hop şöyle yandan lanet kum var her zamanki gibi. Şöyle bir başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımız yeni. Bu arada sizlere de anlatayım. Yeni başladık. Sürekli kanalda Minecraft videoları olacak. Oynanış videoları olsun. O burada bulduk bir şeyler hemen. Bakalım, copper ore'muş. Oynanış videoları olsun. O normal oyun olsun. Seri videoları. Euro Truck Simulator 2. Dilerseniz başka oyunlar. Birçoğuna yer vereceğiz. Ama dediğim gibi Minecraft sürekli olacak. Aktif Minecraft çekeceğiz. Mümkün olduğunca bol bol video koymaya çalışacağım. Okulun yoğunluğu olabilir. Bunlardan dolayı belki koyamam. Kusura bakmayın ama her gün en az bir video koymaya çalışacağım sizlere. Hemen şuradan bir Baltamızı yapalım. Ondan sonra ağaç keserek işe başlayalım. Acaba bir cobblestone'dan mı yapsak diyorum ama o da uzun sürüyor be abi. Burada bir kere kesiyorsun, dipten kestin mi direkt iniyor ağaçlar. Evet, bu arada Tekkit modunu ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Daha önce hiç oynamadım. Yani sizlerle beraber bir ilk izlenim gibi bir şey olacak. Ama daha önce Big Dig modu olsun, Hexxit modu olsun biraz az da olsa tecrübem var. Yani halledeceğiz ya, hiç sıkıntı yok. Şimdi hemen evimizi yapalım. O yünümüz de var, her şeyimiz var. Gece zombilerle maceraya da girmeyiz. Evimizi yapalım bir an önce. Hadi evladım hadi. Hop hop hadi hadi. Haydi. FPS sorununa da bakacağız arkadaşlar. Ben de daha önce olmuyordu. Videodan sonra ben bir bakacağım. Ayarlamaya çalışacağım. Hop şuradan hemen bunu bir oduna çevirelim. Şöyle hemen evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Of. 5. İşte kaçtı? 1, şöyle 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, her neyse 6. Şöyle devam edeceğiz ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Havada kararıyor. Hemen yatağımızı yapıp uyuyacağım. Dur ya, shovel varken niye bununla uğraşıyoruz? Hop hop. Evet, şimdi 7, 8, 9, 10 yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan kapı. İkili kapı yapalım. 2, 3. Hop, yanlış koyduk. Şöyle hemen bir uyuyayım ben ya. Hemen şöyle yapalım. Yatağı yapalım. Hop, ters koyduk ya. Şöyle şuraya yatağı atalım. Şöyle hemen uyuyalım. Zombilerle maceraya girmeyelim abi. Hemen evimizi de bitirelim. Mis gibi. Şuradan kazalım. Oradan da bir kutu. Şöyle. Hop. Tamamdır. Hop. FPS sorunu gerçekten canımı sıkmaya başladı benim de. En kısa zamanda o da yani bir sonraki videoda hatta halledeceğim. Allah, ne yaptık? Şunu da şuraya koyalım. Şunu hemen al abi. Şunu da yık. Tamamdır. Ev biraz geniş oldu ama artık yapacak bir şey yok.
Evet, hemen iki kapı yapayım. Allah. Bir kapı yeter ya. Gerek yok iki kapıya. Hemen bir pressure plate. Şöyle. Şuraya kapımızı koyalım. Şuraya şunu koyduk mu? Tamamdır. Şimdi gidelim. Yok. Şöyle bir çitle etrafını kapatalım. Çitle kapattığımız zaman duyduğuma göre şey gelmiyormuş arkadaşlar. Örümcek. Ben de yeni öğrendim. Ondan dolayı hemen şöyle, yanlış yaptık. Şunu şuraya. Hop. Şöyle 9, 7. Bize bayağı bir lazım aslında fence. Şöyle hop. Kaç oldu? 34. Şöyle bir tane daha yapalım. Tamam. Çitlerle döşeyelim yanlara. Abi bugün niye böyle ya? Bak bak. Bugün var bir şanssızlık ama hadi bakalım. Şunu da döşeyelim şöyle hemen. Hop. Şöyle iki köşelerden. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Tekkit modunda bilmiyorum. Siz yorumlarda alta yazarsanız sevinirim. Şöyle hop hop. Evimizi bir yapalım bir an önce. Ah, bitti. Abi bir taneden mi zorun ya? Abi inanmıyorum ya. Neyse hemen şuradan var elimizde. Tam bir tane. Şöyle iki tane. Tamam, hemen biraz ağaç keselim. Şurada büyük bir ağaç varsa, evet şu biraz büyüğe benziyor. Hemen onu da alalım. Hop. Evimizi bir an önce bitirelim istiyorum. Oy oy. O elimizde yanımızda olduğu çok iyi oldu arkadaşlar. İleride kuars yapacağız. Ne bileyim oil pump yapacağız. Bunun için motor lazım. Motor için de bildiğiniz üzere yakıtla çalışıyor. Fuel ile beraber de çok rahat petrolümüzle daha yüksek enerjiyle, lavdan daha yüksek hızla çalıştırırız. Kafalar rahat eder hiç yoktan. İleride petrol fuel refinery yaparız.
Ondan sonra daha da hızlanırız. İleride çok güzel şeyler olacak. Şimdilik böyle devam edelim. Bir ağaç daha alalım. Sonra sanırım yeter. Evet, bayağı olmuş. Şunu da aldıktan sonra devam edelim. Hop, hadi abisi. Hadi be. Çok uzun sürdün be, hadi. Aa, bu FPS sorunu benim canımı sıkmaya başladı cidden. Aa, çok kaptırdık, gaza geldik. Abi evin orantısına bak. <laughs> Gerçekten inanılmaz ya. Hop, şunu şuraya atalım. Ver abi, odun çok lazım bize. Bize odun lazım abi. Çıkamadık. Şuradan başlayalım. Allah abi ya, ne yapıyoruz ya? Abi bugün bir ayarsızlık var elimde. Onu fark etmişim. Bakın ya ne hale geldi ev ya. Neyse hepsini düzelteceğiz, merak etmeyin. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Hop. Şöyle. Ne oldu? Bitti mi? Hop. Üstü açık kalsın bir müddet. Sonra kapatırız. İkinci katı falan çıkarken hallederiz. Ne yapalım? Bir fırın yapalım. Cobblestone var mı? Var. Hemen şuraya iki tane fırın koyalım. Chest yapalım. Achievement'ları açıyoruz. Şöyle fırınları koyalım. Chest'imizi yapalım. İki tane de chest. Hop. Yan yana koyalım. Büyük bir chest'imiz olsun. Şöyle güzel. Evet. Kömür lazım bize. Kömür. İsterseniz biraz şöyle şuraya da ev diye işaretleyelim bookmark'tan. Neredeydi? Waypoint at F OK back. Evet, burada kocaman ev, tamam. Nasıl yapalım? Bakalım bir haritamıza. Abi hiç mağara var mı bilmiyorum. Abi dur. Bizim yemek bulmamız lazım. Kömürü falan boş ver şimdi. Hemen bir tahta, aman bir kılıç yapalım taştan. Şöyle 1 2 stiğimizi alalım. Şöyle bir kılıç yapalım abi. Gidelim. Şöyle gelsene lan. Evet, gidelim bir yemek arayalım. Bakalım yemek bulabilecek miyiz? Umarım buluruz. Yoksa aç kaldık, öleceğiz vallahi açlıktan. Bakalım ormanın derinliklerine doğru. Bunlardan düşüyor muydu? Düşmüyordu sanırım.
Koyunlardan bir şey düşmüyor. Hop, bize domuz lazım, inek lazım, çıkın lazım. Ne bulursak koyun hariç vallahi alacağız. Abi bakıyorum ama hiçbir şey de bulamıyorum ya. Şurada bir şey gördüğüm gibi sanki ama yok. Hop. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Belki bir şeyler görürüz. Şöyle bakalım ne var etrafta. Abi orada bir şeyler hareket ediyor. Kurtları keselim abi. Başka yapacak bir şey yok. Eğitmek isterdim ama. Şöyle hop, biraz canımız. Abi az önce buradaydı. Nereye gittin be güzelim? Ah. Gel buraya, gel gel gel. Kusura bakmayacaksın artık kurt. Acaba kurttan da abi hiçbir şey çıkmıyormuş ya. Vallahi gerçekten açlıktan öleceğiz birazdan. Elma falan da. Aha, domuz buldum, tamam. Çıkın da var. Oo. Güzel. Domuzcuk gel buraya. Domuz etini de pişirir yeriz hemen. Birkaç tane daha bulursak güzel olur arkadaşlar. Aslında hemen tarla falan da yapmak istiyorum da gerçi önce bir demir bulmamız lazım ki su alabilelim. Aslında şeyin kenarına da kurabiliriz. Allah. Ulan ulan ulan. Ne oluyor lan? Öleceğiz lan lan. Hop hop hop. Taklaya geliyorduk vallahi. Abi ben yemem lazım şunu. Zehirlenmeyelim de. Aa, inek. İneği öldürelim. Derisinden faydalanırız. Evet, burada epey bulduk abi. İnek. İnek eti zaten epey doyurucu oluyor pişirdiğimizde de. Abi inanılmaz bir takılma sorunu var. Bir dahaki videoda olmayacak, emin olabilirsiniz. Evet, birkaç tane daha alalım. Hop. Şöyle geçelim bakalım. Evet, şurada da birkaç domuzcuk var. Şunu da alalım. Evet, evimize dönelim. İleriki vakitlerde maden aramaya çıkarız. Şuradan şöyle hızlıca, canımız da epey az. Koşarak evimize gidelim. Yine geliyorduk. Aa, kömür bulduk, güzel. Allah, kaç kaç kaç. Ulan ulan öleceğiz vallahi ha. Dur şunu yiyeyim de var canım olsun. Yavaştan.
Şöyle hop. Skeletonu da öldürdük. Şurada sağda solda bir şey var mı? Yok. Abi buradan torç yaparız hiç yoktan. Kömürü alalım. Burada da mağara varmış herhalde. Dur bakayım. Öbür tarafını görmedim ama. Mağara mı? Yok ya, mağara değil ama kaz girişti. Yani maden toplamaya çıkarsak buradan hemen evin arka tarafından gideriz. Bu arada gece oluyor. Hemen gidelim. Yine bir badireler atlattık. Ölümün kıyısından birkaç kere döndük. Eve gidelim. Bunları pişirelim. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Evet. Şuradan birazcık. Şöyle hop. Pişsin bu abi. Siz de burada pişin. Allah, ne yaptık? Hop. Dur önce şuraya bir yakıt koyalım. Yan abi yan. Abi bu evin girişi nedir ya? Biri bana bunu <laughs> açıklasın. Bu kadar mı kötü yaparım? Abi hemen yatıp onu kalkıp düzelteceğim ya. İnanılmaz sinirimi bozuyor şu an. Gerçi evi 10 yaptık. Sanırım olmaz. Bakayım. Abi iki kapı yapalım ya. Ben dayanamam böyle bir şeye. Bunlar pişti galiba. Güzel. Nerede bizim ağacımız? Ağacımız. Hop. Bir kapı daha. Bir de pressure plate. Güzel. Hop. Abi şunları alalım. İleride lazım olur. Hop. Tamam gibi. Abi olurmuş aslında ya. Abi çok fena trolledim. Trollemiş hissediyorum kendimi gerçekten. Çit koyalım. Hop. Şuraya bir tane böyle. Bunun üstüne koyduk mu? Sanırım evet, artık oldu. Evet, üstümdeki şu chest, şunu koyalım. Şunları koyalım chest'imize. Bu ne? Wool. Burada kalsın. Bunları böyle koy. Madeni şuraya koyalım. Ağaçları birazdan dikeriz. Sandstone kalsın. Daha bunlar pişirecek. Hemen bunu pişirelim. Evet, bunlar da pişti. Hemen bir tane yiyelim, karnımız doysun. Abi nereye gitti onlar ya? Ha, tamam. Gelmiş.
Tamamdır. Başka koyulacak. Sen de koyalım. At abi. Bunu da at. Fence de at. Shovel kalsın. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Böyle güzel. Birkaç tane ağaç dikelim etrafımıza. İleride faydalanırız. Abi şöyle şuraya koyalım. Buraya dikemeyiz. Kuma ağaç dikilir mi hiç? Şunu da şöyle hop. Şuralara attık mı tamamdır. Tamam, bu kadar ağaç yeter. Eve girelim. Açıl ulan. Bakalım başka. Bunu da buraya koyalım. Tamam. O da pişti. Yemekler pişti. Güzel. Evet arkadaşlar, evimizi kurduk. Birkaç kez ölüm tehlikesi atlattık. Ama hayatta kaldık. Bu kadar macera yeter diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.